Evet, herkese selam arkadaşlar. Bayağı unutmuşum bu işleri. Ne yapıyorduk? Böyle mi giriyorduk video? Nasıl yapıyorduk? Bir haftalık uzun bir ara benim için. Sonrasında geldik tekrar paketlerimizi açmaya. Tatil bitti. Artık gerçek hayata dönüş yaptık. Gelir gelmez bir gün bile geçmeden tüm görevleri bitirdim. Hatta Division atladım. O kadar nasıl gaza geldiysem bu sezon ikinci kez Div 4'e çıktım. Division 4'e çıktım. Bayağı özlemişim o oyunu. İyi oluyormuş böyle aralar vermek. 3 haftadır hafta sonu ligi oynamıyorum. Rastgele ikon paketimiz var. Nadir oyuncu var. Üst düzey altın oyuncu var. 3 tane de premium altın oyuncu var. Bunları arkadaşlar sırayla yapacağız ama öncesinde şunları göstereyim size. Canlı kısmına gelelim. Sonunda beklediğim şey geldi. Şöyle hatta sırayla gideyim. Bernat'la Forsberg'in kartları var. Bunları yaparsanız birisi galip gelirse maçlarda 3 artı alacak. Berabere biterse 1 ama bunun tam detayına bakmadım. Onun için yanlış bir şey söylemeyeyim. Eleme usulü olduğu için, tek maç olduğu için beraberlik uzatmaya giderse ne olacak bilmiyorum. Eğer eleme şartı varsa ben zaten Bernard'ı yapmayı düşünüyorum. Çünkü iyi kart. Hem şeyle de Neymar'la da kimyalamak için gayet güzel bir kart olacak benim için. Ramos'u da almayı düşünüyorum. Eğer artı 3 alırsa çok efsane olur. Onun için düşünüyorum. Ya Forsberg kötü kart mı? Değil ama oyunun bu döneminde yani bilmiyorum. Çok da iş yapar mı? Yavaş. 88 hızlı artık iş yapmaz yani. Aslında ayağın dışıyla şut, doğal yetenek falan da var. Kötü bir kart değil ama bir de Leipzig'in şansını artık iyi görmüyorum. Onun için çok şans vermeyeceğim. UEL devre arası görevi var. Bunu yapacağız. 90 artı Team of the Seasons garantili. Steve Blanco var, yapılabilir. Hani kart kullanmak için, maçta kullanmak için değil de göreve vermek için bence gayet iyi bir kart. Antonio'ya geçin zaten. Heh, ikon yükseltmesi geldi arkadaşlar. İki tane görev istiyor. 83-84 rating. 84'te bir tane Team of the Seasons ya da Team of the Week ya da Team of the Week anıları var. Bence değmez. Çünkü çok büyük bir kumar. Hani her şey çıkabilir. Rastgele ikon dediği için sıkıntı. Yani base, mid, prime çıkabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama buraya gelirsek ikon anları geliştirmesi. Beklediğimiz şey geldi. 85 rating, 86 rating. Burada da bir tane sadece Team of the Season so far, Team of the Week ya da Team of the Week anları oyuncusu istiyor. Hoş geldin Polat. Baktığımızda bence gayet iyi. Diğerinde karışıktı. Prime'la Prime Moments alıyorduk. Ve 86-88 veriyorduk. Yani baktığımızda bence ona göre bedava gibi bir şey yani. Ha, 84-85 olsaydı gönül isterdi. Bayağı bir yapalım. Ama olsun. 1 milyon coins'imiz var. Nereye gideceği belli oldu.
Ramos'u almak istiyordum ama bakalım yani. Bunu da yapacağım bugün. Bir de şöyle bir şey var. Dayanamadım. Onları göstermeyeceğim spoiler vermemek için ama efsane kartlar var. Tatil dönüşü dedim ki bu artı 86 vardı biliyorsunuz. 5 tane futbolcu çıkıyor. O bir de 2 tane artı 89 yükseltmesi vardı. Bunlar ben tatildeyken vardı. Sonra bitmesin diye yaptım. Sonra dayanamadım. Onu telefondan açıp kaydettim. Onu da büyük ihtimalle videonun sonuna ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Bugün belki de bu kanalın en çok, hani en yüksek paket açtığımız videosu olabilir. Yüksek dediğim şöyle. Adet olarak değil ama hani yükte hafif pahada ağır derler. Yani belki az paket açacağız. Diğer paket 50 tane falan açmışlığım var ama buradakilerin hepsi işte ikon paketi, Team of the Season paketi falan gibi düzgün paketler olacak ve sondaki o 3 paket de cidden efsane. Onları da zaten görürsünüz ama o tabii ki görüntüm yok. O sadece cep telefonu üzerinden göreceksiniz. Bilginiz olsun. Az bir şey de yine sesim var tabii orada da. Orada da görüşürüz. Şimdi ben ilk önce şeyleri açayım. Sonrasında devam edelim. Paketleri bir açalım. Aleykümselam kardeşim. O Mensah geldi mi? Vay be, biz burada bu işlerle uğraşırken Mensah gelmiş. İnşallah ucuza gelmiştir. Eğer fazla bir paraya geldiyse sıkıntı. Bakalım inşallah konuşulan rakamlar şeydir, kiralık olarak gelmiştir inşallah. İlk önce paketlerimizi açalım. Buradan çıkacak adamlara göre de diğerlerini zaten yapacağım. Her türlü yapacağım zaten de inşallah iyi bir şeyler çıkar ki kadro kurma görevlerine verelim. Bakalım. Şunu da atalım şuraya. Şu an gerçi her şey çok değerli. Bilginiz olsun. Tüm futbolcular değerli. Yani 81 rating, 82 ratingli bazı futbolcular yani şu an 5000, 6000'in üstünde fiyatlı olanlar var. Onun için her futbolcu değerli. Bakalım neler gelecek şansımıza derken bu arada gördünüz değil mi? 77 geldi. Tüm futbolcular 77 diye yanlış görmediysem. Onu sonra bir durdurup bakacağım. Nadiri de normal altında hepsi 77. Neden? Ben 80 ve 81 çok değerli dediğim için geldiler. Oo, Team of the Seasons hadi. Hadi güzel bir şey gel. Fransa severiz. Ne o? O var. Şaka yapıyorsun. Vay be. Vay be. Çok iyi. Harbiden çok iyi. Olimpik Lyon'da yarı finale çıktı. Hala Marseille'ı izleyip gözyaşlarımı tutamayacağım yani yakında. Of be. Satılabilir olsaydı diyecektim de yani satılabilir olsaydı. Ama bu arada diğer altınları görüyorsunuz. 77 ve 76 reytingli. Bakalım güzel. Aurora iyi çıktı. Kadro kurma görevine gidecek ama olsun, canı sağ olsun. 94 rating. İkon oyuncularına iyi bir adam bulduk. Cebimizde kaldı bir 80-90 bin diyelim. Hatta belki daha fazladır. 94 rating şu an daha da artmış olabilir. İlk günü olduğu için Nacho Fernandez iyi oldu. Enes Ünal. Ey gidi Enes ey. Kaçıncı takımda kiralandın ya da satıldın acaba şu an?
Bakalım arkadaşlar, üst düzey altın oyuncumuz var. En son rastgele ikon paketini açacağım. Sonra da Team of the Season 90 artı yapacağım. En sona da tabii ki Prime Moments ikonu bırakacağım. Ondan sonra da dediğim gibi telefondan açtığım videoyu siz göreceksiniz. Onu Twitch'te şu an yayın yapıyorum. Orada değil, YouTube'da hani videonun üstüne aktaracağım. Orada da zaten bakarsınız ne efsane futbolcular çekmişiz diye. Çok mutluyum. Anlarsınız kimin çıkacağını az çok. Spoiler vermek istemiyorum. Hatta kadrodan da çıkarttım onu. Menü arasında gidip gelirken görmeyin diye çıkan futbolcuları. Güzel futbolcular var. Oo, Tadic güzel. Tadic sevdim. Tadic'in gelmesi güzel. 84 rating her türlü iş yapar. Base var, mid var, prime var. Bakalım onlardan ne gelecek. Walkout gelmeme şansı yok zaten. Alman. Mateus mu? Şaka. <laughs> Şaka yapıyorsun. Oha! Oha! Prime Moment çektik. Yuh! Yuh! Rastgeleden Prime Moment çektik. Vay be! Vay be! Rastgeleden de Prime Moment Ballack çekmek normali vardı. Evet. Engine'i basacaksın buna. Of, çok iyi. Hadi bakalım. Neyse ya oynatamayacağım büyük ihtimalle de olsun. Canımız sağ olsun. Şimdi gelelim Team of the Season So Far'a. Vallahi güzel başladık. 83 falan koyduk ya. Şunu alalım. Başka 81 var mı? Var. Zahavi. Ha, Zahavi'yi alalım. Yok, olmadı. Yemedi. Oo, tam yapmışız ha. Bu arada ben fazla yaptım zannediyordum da tam yapmışız. Neyse. Yolla abi. Bunu da açalım hemen. Sırayla açalım bakalım. Aura'nın gelmesi çok iyi oldu bu arada. Şaka bir yana. Aura'nın gelmesi iyi oldu. 94 reytingli bir futbolcu iyi bir para yapıyor şu an. O paradan kurtulduk. Bakalım. Hadi ne gelecek? Düzgün bir şey ver. Rating iyi olsun. Aa, troll. Yemedim. Yemedim. Ramos diye sevinecektim. Yemedim. Bir an dedim lan Ramos mu? Tabii ki değil. Tabii ki değil yani. Ramos'un çıkacak hali yok. Ramos çıksa zaten <laughs> düşer bayılırdım herhalde şaşkınlıktan. Marcao geldi. Marcano geldi. Marcao ne ya? O Galatasaraylıydı. Marcano geldi. 86 rating yapar mı? Yapmaz.
85'te kaldı. Şu 86 olur mu? Olmaz. Şöyle Ter Stegen'i koysak olur. Tamam. Ter Stegen tamam oldu. Şöyle oluyor mu? Olmuyor. Şunlara bir bakacağım. Direkt bitirelim bunları. Hiç kasmaya zorlamaya gerek yok. Şu da 84 ile oluyor mu? Oldu. Mükemmel. Şimdi neyle neyi değiştirebiliriz? 83 bakalım. 84'lü oluyor mu? Olmuyor. Tamam. Buymuş olması gereken. Şimdi şeye bakmamız lazım. Böyle iyi, hoş, güzel yaptık da. Ne oldu be? Birden o kadar kimya. Çok güzel. Tam. Tamam. Mükemmel. Bunu böylece yapmış olduk. Bunu yollayalım. Diğer kalan futbolcuları da orada kullanacağız. Hepsini zaten yapmış olacağız. Bakalım ne çıkacak. Prime Ballack çıkarttık. Prime Moments Ballack. Burada Prime Moments kesin. Yani bir Hollanda bayrağı görüp şöyle bir Cruyff görsek ne kadar güzel olur. Ronaldo görsek ne kadar güzel olur. İnşallah güzel bir şey çıkar. Buradan da şöyle bir 84 rating falan çıksa şu an. 83 çıktı. Tamam, olur. Canı sağ olsun. Bakalım ne gelecek. Şimdi evet. Şunu da yapalım. Bunda 60 kimya istiyor. Tamam, okey. Şöyle yapalım. Milner'ı da şuraya koyalım. Tamamdır. Burada şey yapmamız lazım. Zaten rating oldu. Yani olur daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Bakalım ne gelecek. Aynen her türlü oluyor zaten. Sadece burada düşürebileceğim şeyler var mı? Onlara bakmam lazım. Mesela olmuyor. 87 rating, 83 rating. Burada daha ne düşürebiliriz diye bakıyorum da. 2 rating düşürüyor mu? Düşürüyor. Sıkıntı yok. Bunu koysam ne oluyor? Heh, düştü sonunda. Allah'a şükür düştü sonunda. Tamam, bu kadar yeter. Yollayalım. Evet, geldik Prime Moments'a arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi güzel bir bayrak ver bize. Oynayabilecek bir adam gelsin. Ya kadro şu an o kadar iyi ki. İstediğim adamları söyleyeyim size. Yani tabii ki herkes ister. Prime Moments, Ronaldo, Cruyff, Eusebio gibi adamlar. Cidden isterim yani, yalan yok. Ama şeye de oha bir dakika, Team of the Season mı çıktı lan? Aa, Çağlar. <laughs> Çağlar geldi. Aa, Ozan geldi. Pardon lan, Çağlar diyorum. Oo, Ozan geldi. Yalnız bu paketten Ozan geldi. Vay be, bugün şey konusunda şanslıyız. Dur bakalım ya, hayırlısı. EA Sports bayağıdır girmediğim için bana herhalde muslukları açmış yani. Ozan Kabak çıkarttık.
Bir an Team of the Season zannettim. Çağlar zannettim de. İyi, iyi. Bayağı bir 40K civarında parası var. O da gider. Kadro kurma görevine ne yazık ki. Hadi bakalım. Roberto Carlos da isterim. Sol bek çünkü bence eksik yanlarımdan birisi. Hadi güzel bir şey gel. Stoper de olur, sol bek de olur. Düzgün birisi gelsin. Kadroya girsin, oynasın yeter. Hadi güzel bir bayrak ver. Ha, şaka yapıyorsun ya. <laughs> Şaka yapıyorsun. Neyse tamam, okey, yapacak bir şey yok. Okocha kardeş, tüm Fenerli kardeşlere selam olsun.
Nerede o kaça? O kaça bir göreyim lan. O seninkini gördüm, bir de seninkini göreyim.
Sizin hatırınıza bir iki maç yaparım onunla. Neyse yapacak bir şey yok. En kötülerinden birisi geldi. Üzülerek söylüyorum. Bu arada sevmeme rağmen Okocha'yı. Ne yazık ki oyunda en kötülerden birisi. Şansımıza bu geldi diyeyim yani, ne diyeyim. 200 hatta 200 bile değil mi? Yapma be. 200K bile değil mi? Neyse yapacak bir şey yok. 5 yıldız zayıf ayağı var. Doğal yetenek var. Aynen. Pardon, beceri hareketi 5, zayıf ayağı 4. Aslında yani kötü bir şey değil. Futbolcu değil. Ama işte driblingi çok iyi. Bir Hunter basılıp aslında oynanır mı? Oynanır ama metada yeri yok. Onun için ne yazık ki oynayamayacağız. Dayanıklılığı 77, en fazla ikinci yarı girer. Güç, agresiflik çok kötü. Kötü bir kart. Yapacak bir şey yok. Kötülerinden geldi şansımıza. Ne diyeyim artık. Ama yani Prime Moment Ballack çıkartmak çok iyiydi. Ozan Kabak çıkarttık. Aouar'ı çıkarttık. Marka şeyden geldi ama olsun. 90'dan geldi ama çok da kötü değil. Evet, bu şekilde uzun süredir yapmadığımız videolara da geri dönmüş olduk arkadaşlar. Division Rivals'da dediğim gibi bir 11 maç yaptım. İşte 8 galibiyet, 2 mağlubiyet, 1 beraberlik aldım. Yani 11 maçta bitirdim direkt görevleri. Bilginiz olsun. Burada da büyük ihtimalle Div 2'de bitiririm. Çünkü sonraki günler yine çok oynamayacağım. Hafta sonu liginde haftaya oynarım. Kadroyu da şöyle bir gösterelim. Normalde ne olduğunu buraya da işte dediğim gibi şeyi almak istiyorum şu an. Ramos'u almak istiyorum.
Evet, başladık bakalım. 86 player pick back var. Hadi şansımıza ne gelecek? Güzel bir şey gelsin tatilde. Ne? <laughs> Nasıl? <laughs> Şaka mı bu? Team of the Year Mbappe. Mbappe geldi. Of of of. Team of the Year Mbappe geldi. Lewandowski var. Bu ne lan? Bu ne? Verratti Skriniar yan tarafta var. Bir dakika. Jadon Sancho var. Lewandowski var. Of of, bu ne abi? Süper. Zaten mevcut. Zaten mevcut ne ya? Bende var mıymış?
Ha, kiralık büyük ihtimalle, hemen alalım abi. Hemen hata olmadan, sıkıntı olmadan alalım. Mükemmel. Mükemmel. Süper. Vallahi süper. Hemen diğerine geçelim. Tatilde şovumuza bakalım. Devam edebilecek miyiz? Şöyle diğer tarafa geçeyim. İki tane açalım. Ne gelecek bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Kadro kurma görevinde inşallah işimize yarar ya da reytingi inşallah yüksektir. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey gel. Hadi. Hadi açalım. Team of the Season. Benzema. Oo güzel. Altında güzel bir şey gelebilir diyecektim. Alisson. Vallahi güzel. Oynatacağım adamlar değil ama bir kadro kurma görevini veririz. Gayet güzel. Benzema bu arada bitiriciliği mükemmel. Sadece hızı kötü. Bakalım. Diğerine de bir geçelim. Diğerinde ne var? Onu da bir açayım. Videoyu bitirelim zaten. Tatilde yapıyorum. Hadi bakalım. Güzel bir şey gelsin. Haydi şöyle. Takımı burada şöyle küçük bir bakayım. Vallahi Team of the Year Mbappe mükemmel oldu ya takımı. Hadi şöyle bir atalım. Haydi güzel bir şey gel. Hemen kapatalım videoyu. Ne bu? Felix. Joao Felix gelmiş. Güzel güzel güzel. Ter Stegen olsun. Yapacak bir şey yok. Artık bunu da videoya sonra eklerim. Kendinize iyi bakın beyler.
Evet, değmedi. Nazario keşke gelseydi ama yapacak bir şey yok beyler. Sağ olun izlediğiniz için ama şans. Şans gülmedi bu sefer. Keşke o Prime Ballack şansımızı burada daha iyi bir şeye kullansaydık. Bir de böyle direkt sabit bayrak görünce insan cidden şey oluyor. Aa diyorsun direkt zaten kimin geldiğini anlayınca üzücü oluyor. Neyse. Hemen Mbappe'mizi şuraya koyalım. Neymar'la oynatacağım ben. Yani burada şey sıkıntımız var. Sancho 8 oynuyor ama yani çok büyük bir sıkıntı değil. Bu şekilde de yapmış olduk kadromuzu. Burada da zaten şey oynuyor. Bunu bir görev için almıştım. De Jong oynuyor. Mateus'u da arada oynatıyorum. Yani çok şey değiller. Kötü değil yani. Kimyayı da zaten bozmuyorlar. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Hatta şunu da şöyle alayım. Niye yana koymuşum? Yeşil link olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun süre sonra video yaptım. Cidden heyecanlıydım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ekstra ekstra ekstra. Twitch tayfaya da teşekkür ediyorum izledikleri için. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha çok video yapıp karşınızda olacağım. Normalde aslında bu tarz fazla content olan şeyleri bölüp yayınlıyordum ama bu tatil dönüşü uzun süredir yapmıyoruz. Çok uzun bir video oldu. Siz de izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna şöyle küçük hafifçe bir tıklarsınız. Hala abone olmadıysanız da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.